Fil. Fil, hortumlular takımının filgiller familyasını oluşturan memeli bir hayvandır. Afrika orman fili yaşam süresi 60-70 yıl arasıdır. Afrika orman fili kütlesi 2700 kilogramdır. Kartal. Kartallar atmacagiller familyasına üyedir. Kartal türleri çok geniş bir yelpazede dağılan yırtıcı kuşları kapsar. Türkiye'de genellikle dağlık bölgelerde yaşarlar. Kartalın yaşam süresi 14-20 yıl arası. Kartalın uzunluğu 66-100 santimetre. Aslan. Aslanlar Panthera cinsindeki büyük kedilerden biridir. Bazı erkek aslanlar 250 kilogram ağırlığı aşmaktadır. Aslanların yaşam süresi 10-14 yıl arası. Aslanların kütlesi, erkek aslan kütlesi 190 kilogram, dişi aslan kütlesi 130 kilogramdır. Panda. Dev panda veya sadece panda ayıgiller familyasından. Beyaz postu üzerinde bölge bölge siyah büyük benekleri vardır. Yaşam süresi 20 yıl. Boyu 60-90 cm arasıdır. Penguen. Penguen, penguengiller familyasını oluşturan uçamayan perde ayaklı deniz kuşlardır. Penguenin yaşam süresi 6-20 yıl arasıdır. Kütlesi yetişkin 23 kilogram, küçük penguen ise 1,5 kilogramdır. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın.